Takipte devam ediyor.
Bravo.
iki bin beş iki bin altı grubuyla birlikteyiz şu anda.
Sakin.
Talip hocamızın grubu.
Aferin. Bravo.
Şu anda ısınmalarını gerçekleştiriyor çocuklarımız.
Evet. Bekle ben çık demeden çık. Güzel bravo.
Daha yakından bir göz atalım.
Bekle arkadaşını. Evet çık. Bravo. Güzel hareketini yap ortada. Sarp kenardan, Sarp kenardan.
Sıradan çıkıyorlar karşılıklı.
Evet.
Top sürerek
Bu tarafa tamam, devam et Arda.
topla birlikte ısınmalarını gerçekleştiriyorlar.
Evet Hasan dikkat şarjını. Evet hazır mısın Faik? Evet çık. Aferin Hasan. Topları güzel bir şekilde koyalım. İşte çala devam et. Evet bravo.
Evet, gördüğünüz gibi topu alıyor. Karşıda topa basıyor ve devam ediyor. Ve olduğu yere bırakıyor.
Hadi Mustafa hareketli.
Diğer topa geçiyor. Arkadan gelen arkadaşı baştaki topla devam ediyor.
Oraya Çağda.
Gel bakalım gel. Gel bakalım sen. Adın nedir? Söyle bakalım kameraya.
Mustafa.
Mustafa.
Aferin Arda, geç yerine.
Nasıl gidiyor antrenmanlar?
İyi.
İyi gidiyor. Eğleniyor musun?
Evet.
Tamam.
Şu anda ne yapıyorsunuz?
Sağda Faik gel buraya. İkiniz de gelin arkaya.
Ne hareketleri yapıyorsunuz? Isınma çalışması mı bu?
Isınma çalışması, kognitif ısınma.
Aferin. Çok güzel gidiyor.
Evet Faik bırak topu, bravo.
En sevdiğin futbolcu ne? Söyle bakalım.
Ronaldo.
Ronaldo. Büyüyünce hangi futbolcu olmak istersin?
Ronaldo.
Tamam.
Ronaldo gibi olmak istersin.
Sarp bırak orayı, sen de gel buraya.
Bugün gol atacak mısın maçta?
Şimdi Sarp ikinci hareketi gösteriyorum
Evet.
Aferin. Hadi el salla oraya.
Zeki. Sarp sen oraya gidiyorsun. Zeki sen oraya gidiyorsun.
Görüşürüz.
Tamam.
Gel bakalım.
Ortaya geldiğinde ne yapacaksın? Ronaldo'nun yaptığı gibi hop
Nedir adın?
Çağda.
attın geçtin.
Efendim?
Bu kadar.
Çağda.
Çağda.
Peki ne yapacakmışsın?
Çağda nasıl gidiyor antrenmanlar?
İyi.
Evet. İki ayakla yapmana gerek yoktu.
İyi gidiyor. En sevdiğin futbolcu kim?
Tek ayakla yaptın yeter.
Snyder.
Snyder.
Kırmızılar bu taraftan, sarılar bu taraftan.
Büyüyünce hangi futbolcu olmak istersin?
Çarpışma.
Messi.
Yok tek ayak Sarp.
Eğleniyor musun antrenmanlarda?
Yani kırmızı geldi bu taraftan geçti.
Arkadaşların nasıl?
Sarı
İyi.
İyi vakit geçiriyorsunuz.
da bu taraftan geçti. Tamam Zeki.
Aferin.
Geldin buraya sakin ol.
Hadi el salla.
Yaptın hareketini geçtin.
Hadi geç sırana bakalım.
Yavaş.
Aferin.
Ve gol sonra diğerini. Tamam.
Rebge takipte devam ediyor.
Hazır.
Bizi izlemeye devam edin.